And I try to reset my mind, change what I feel inside. You change the winter into summertime. I can't with those butterflies. Who cares if love is blind? Now that you came around, can't live without you.
You make my heart go down, down. Down, down.
Evet, Nova ailesinin bir parçası olduğum için gerçekten çok mutluyum. Tam 4 yıldır bu ailenin bir üyesiyim ben. Nice diğer aile üyeleri olduğu gibi çok memnun ve iyi ki buradayım diyebildiğim kelimeleri üretiyorum ben. Daha önce çok fazla saç sorunu yaşadım. Kullandığım bir romatizmal ilaçtan dolayı saçlarımda hafif seyrelmeler oluşmuştu. Biliyorsunuz ki biz insanoğlu saçlarımıza ve güzelliğimize çok önem veriyoruz. Ve Nova ile tanıştım yıllar önce ve burada olduğum için çok mutluyum. Bence folligraft teknolojisini ilk önce Hollywood starları kullanırken şimdi dünya geneline yayan Nova'ya sonsuz teşekkür ediyorum ben. İyi ki varsın Nova.